Evet, e, rakibimiz grupta üçte üç yapan, şu ana kadar sadece bir gol yiyen e, bir rakibimiz ve grupta ikinci sırada. Onların da hedefi birincilik. Komşu ilin takımı Giresun Sanayi Spor. Bu maçın zor geçeceğini biliyorduk. E, ilk yarıda sol kanadımızda Medine'nin erken e, sakatlanması biraz oyunumuzu olumsuz etkiledi. Özellikle soldan rakibe hücum geliştiremedik. E, merkezden ve sağdan yaptığımız hücumlar sonucunda ilk yarıda e, Ece ile, ikinci yarıda yine golcü oyuncumuz Buket'le iki tane gol bulduk. Pozisyon zenginliği biraz azdı bu maçta. E, ama e, oyunsal anlamda özellikle ilk yarıda ve ikinci yarının belli bir bölümünde oyuna hakim olan, topa hakim olan bizdik. Ama e, biraz bugün yorgunluk başladı. E, özellikle yetmişinci dakikadan sonra takımımızda yorgunluklar başladı. Ama yine oyunu tuttuk, skoru tuttuk. iki sıfır kazandığımız için mutluyuz. Bugün e, namağlup beşte beş yapan, henüz kalesinde gol görmeyen bir takımız. beş maçımız kaldı. Yani bu şu bir anlamda ligin ilk yarısını hiç gol yemeden tamamladık. Şampiyonluk yolunda, yolunda önemli bir rakibimizi de e, üç puan gerimize bırakmış olduk. Bu çok önemliydi bizim için. E, İnşallah önümüzdeki beş maçı kazanarak e, bu ligde hiç puan kaybetmeden, bir arzumuz daha var, hiç gol yemeden e, on maçın onunu da kazanarak e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Ünye'ye böyle namağlup bir takımla, bir şampiyonluk kupasıyla e, bu seneyi bitirmek istiyoruz. E, bugün yine taraftarlarımız vardı. Bunun biraz daha artması lazım. Özellikle bayanların ve genç kızların şu maça ilgi göstermesi lazım. E, bundan sonra şu an bir on beş gün aramız var. Ondan sonra burada içeride Kayseri takımını konuk edeceğiz. O maça inşallah herkesi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.